Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Quevilly, son dönemlerde kendi sahasındaki maçlarda oldukça dirençli bir performans sergilemeye başladı, ancak hücum gücü açısından bazı sıkıntılar yaşayabiliyorlar ki bu durum gol sayılarını etkileyebiliyor. Saint-Etienne ise, ligin en tecrübeli kadrolarından birine sahip ve özellikle deplasman maçlarında etkili sonuçlar alabilmekte, takımın gol yollarındaki etkinliği de yüksek. Bu maç, her iki takım için de kritik önem taşıyacak ve Saint-Etienne'nin ofansif gücü, Quevilly'nin savunma hatları üzerinde büyük baskı oluşturabilir. Buna karşın Quevilly'nin kendi sahasında gol bulma konusunda da azmi göz ardı edilmemeli. Maçın tempo ve oyun kalitesi, Saint-Etienne'nin lehine işleyebilir, zira onların ligde kalmak ve üst sıralara tırmanmak adına daha fazla motivasyonları olacak. Yüksek tempolu ve atak bir oyun bekleniyor, her iki takım da gol bulma potansiyeline sahip. Tahmin 2.5 üst oran 1.49.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.